Sevgili gençler, Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu TYT Online deneme sınavı kimya soruları çözümleriyle karşınızdayız. 8. soru itibariyle başlıyoruz arkadaşlar. 8. soruda bize X, Y ve Z tanecikleri verilmiş ve bunlarla ilgili aşağıda verilen yargılardan hangileri yanlıştır diyor. A. Y ile Z izotondur. Y ile Z arkadaşlar izoton neydi? Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklıydı. Bakalım Y'nin nötron sayısına baktığımız zaman sevgili gençler 20 olduğunu görürüz. Y'nin nötron sayısına baktığımızda 20 olduğunu görürüz. Ama Z'nin nötron sayısına baktığımız zaman Z'nin nötron sayısı 37 eksi 17'den bunun da 20 olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla Y ile Z izotondur deriz. B seçeneğine geldim. X ile Z izotoptur diyor. X'e baktığımız zaman sevgili gençler, izotop atomu neydi? İzotop atom proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Diğer tabirle atom numaraları aynı, kütle numaraları farklıydı. X'e bakıyorum, proton sayısı 17, Z'ye bakıyorum, proton sayısı 17. Kütle numaralarına baktığımda X'in 35, Z'nin 37 olduğunu görüyorum. Bu durumda nedir? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. X ve Z izotop atomlardır. Doğrudur. C'ye baktığımızda X ile Y izoelektroniktir demiş arkadaşlar. İzoelektronik olması için elektron sayılarının aynı olması gerekiyor. Elektron sayılarına baktığımızda X'in elektron sayısı 18 ve Y'nin elektron sayısının da 18 olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla elektron sayıları aynı olduğu için izoelektronik atomlar olduğunu, tanecikler olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X ve Z'nin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. X ve Z'nin kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için sevgili gençler, öncelikle proton sayılarına bakılır. Proton sayıları aynıdır. Dolayısıyla bunların kimyasal özellikleri aynı olabilir deriz. Ancak elektron sayıları da aynı olması lazım. Elektron sayılarına baktığımda X'in elektron sayısının 18 olduğunu görüyorum. Z'nin elektron sayısının 17 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla elektron sayıları farklı olduğundan bunların kimyasal özellikleri de farklıdır arkadaşlar. Yanlış olan sorulmuş bize. Denizli yanlış seçenektir. E'ye baktığımızda Y taneciğinin çapı X eksi taneciğinden küçüktür demiş. Evet arkadaşlar, elektron sayıları aynı olduğundan dolayı ikisi de izoelektronik taneciklerdir. İzoelektronik taneciklerde proton sayısı fazla olanın çekim gücü fazla olacağından atom yarıçapı daha küçük olacaktır. E seçeneği de doğrudur arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza sevgili gençler. Diğer sorumuz 9. soruya geldiğimizde Dokuzuncu sorumuzda sevgili gençler hemen bakıyoruz. Azot molekülü ve amonyak molekülleri verilmiş bize. İfadelerinden hangileri yanlıştır denmiş. N2 element, NH3 ise bileşik moleküldür. Arkadaşlar N2 azot gazıdır, NH3 ise amonyak bileşiğidir. Dolayısıyla bunların ikisi de nedir? Kovalent bağlı tanecikler olduğundan dolayı bunların amonyak için kovalent bağlı, dolayısıyla kimyasal tür için molekül kelimesi kullanılır. Bileşik olduğundan dolayı bileşik moleküldür. N2 ise element olduğundan dolayı azot elementinden geldikleri için element molekül olarak adlandırırız. Bir doğrudur. 2. N2 tek tür, amonyak ise iki tür atomdan oluşmuştur diyor. Evet, azota baktığımız zaman tek tür atomumuz azottur. Amonyak ise azot ve hidrojen olmak üzere iki tür atomumuz söz konusudur. Dolayısıyla 2 de doğrudur. 3. Amonyak fiziksel, N2 ise kimyasal yöntemlerle basit maddelere ayrıştırılır. Arkadaşlar bileşikler fiziksel yöntemlerle değil arkadaşlar, kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılır. Dolayısıyla yanlıştır. Yanlıştır. Benden de istenen nedir? Hangisi yanlıştır demiş. Soru köklerine dikkat edelim. Yanlıştır demiş. Yani ki yalnız 3 yanlıştır deriz sevgili gençler. Bir sonraki sorumuza geldiğimizde sevgili gençler 10 numaralı sorumuz. Bakıyoruz sevgili gençler ne diyor bize burada? Hemen sorumuzu değerlendirelim. X ve Y elementlerinin değerlik elektron sayıları aynıdır. Değerlik elektron sayıları aynıdır. Y elementinin birinci iyonlaşma enerjisi X'ten fazladır demiş. Buna göre A gruplarında bulunan hidrojen ve soygaz olmadığı bilinen X ve Y elementleriyle ilgili diyor. Yargılarından hangileri yanlıştır? Sevgili gençler, öncelikle değer X ve Y'nin değerlik elektron sayıları aynıymış. Değerlik elektron sayıları aynıysa bunların grup numaraları aynıdır deriz. Dolayısıyla şöyle basit bir grup çizersek arkadaşlar, değerlik elektron sayıları aynı olduğu için bunların aynı grupta olduğunu söyleriz sevgili gençler. Y elementinin birinci iyonlaşma enerjisi X'ten fazla. İyonlaşma enerjimiz sevgili gençler sağ tarafa doğru genellikle artarken genellikle artar. Ama aşağı doğru ne olacaktır? İyonlaşma enerjimiz sevgili gençler azalır. Dolayısıyla Y elementinin birinci iyonlaşma enerjisi X'ten fazla dediğine göre bizim Y'miz yukarıda olacaktır. X'imiz de aşağıda olacaktır gençler. Şimdi gelelim yargılarımıza. 1. X ile Y elementinin kimyasal özellikleri benzerdir. Sevgili gençler, aynı grup elementlerinin kimyasal özellikleri birbirine benzerdir. Bir doğrudur arkadaşlar. Geldik 2'ye.
Y elementinin atom çapı daha büyüktür. Sevgili gençler, aşağı doğru atom çapı ne olur? Artar. Sağ tarafa doğru azalır. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla X elementinin atom çapı daha büyük olacaktır. Y elementinin atom çapı daha büyüktür demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Bitti. 3'e bakıyoruz. X elementinin atom numarası daha büyüktür diyor sevgili gençler. X elementinin atom numarası elbette ki periyodik cetvelde soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru atom numarası artacaktır. Dolayısıyla X elementinin atom numarası daha büyüktür ve bu da doğrudur sevgili gençler. Bize soru köküne baktık. Yanlışı soruyor arkadaşlar. Yalnız iki seçeneği nerede var? B'de var. B seçeneği arkadaşlar bizim doğru cevabımızdır. Bir sonraki sorumuza geldiğimizde sevgili gençler hemen bakıyoruz. 11 numaralı sorumuz. 11 numaralı sorumuzda bize söylenen yukarıda verilen maddeler var. Bu maddelerin yoğun fazlarında tanecikler arasındaki etkin etkileşimler sorulmaktadır. Dolayısıyla bunların doğru olduğunu bulacağız. Arkadaşlar helyum bir de soy gazdır. Soy gazlar apolar moleküllerdir. Dolayısıyla arkadaşlar soy gazlarda yalnızca ve yalnızca arkadaşlar London etkileşimleri etkindir. London etkileşimleri etkindir. HF'ye baktığımız zaman HF'de gördüğünüz üzere arkadaşlar nedir? Hidrojenin fonlu bileşikleri dediğimiz HF, NH3 ve H2O. İşte arkadaşlar bu bileşiklerimizde veya bu moleküllerimizde sevgili gençler ne bulunur? Hidrojen bağı etkindir. Yani zayıf etkileşimler içerisinde bu bileşiklerimizde en güçlü olan hidrojen bağıdır. Dolayısıyla hidrojen bağı HF'de olacaktır. Dolayısıyla buraya da hemen hidrojen bağını yazalım. Hidrojen bağı da HF'de vardır sevgili gençler. HB, hidrobromik asite baktığımızda arkadaşlar. HBr arkadaşlar polar bir moleküldür. Dolayısıyla polar moleküllerde dipol etkileşim söz konusudur. Dipol etkileşim söz konusudur. Demek ki bir, London etkileşimi olacak. İki, hidrojen olacak arkadaşlar. Hidrojen bağı olacak. Ve üçüncüde de dipol dipol etkileşim olacak. Böyle bir seçeneğimizi gördüğünüz arkadaşlar Ceyhan sağlamaktadır. C seçeneğimiz doğru olmaktadır sevgili gençler. Geldik bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz 12. sorumuza devam ediyoruz. Hemen bakalım ne demiş soruda. Aldık. 12. sorumuzda arkadaşlar bize söylenen aşağıda verilen 1, 2 ve 3 numaralı kaplarda belirtilen miktarlarda kütlenin yüzde derişimleri bilinen X sulu çözeltileri bulunmaktadır. Sevgili gençler, buna göre çözeltide çözünen X miktarları sorulmakta bize. Arkadaşlar X'lerin benden miktarları isteniyorsa çok kolaydır. %18'lik çözelti. Yani bu çözeltinin %18'i X'tir. Geriye kalan da arkadaşlar tuzdur deriz.
250 gram çözeltinin %18'i ne yapar? Hemen bunu bulduğumuz arkadaşlar 45 olduğunu görürüz. 200 gram X çözeltisinin %25'i ne yapar? Bunu bulduğumuz arkadaşlar 50 gram olduğunu görürüz. Peki 360 gram X çözeltisinin %20'si ne yapar? Hemen bunu bulduğumuz arkadaşlar bunun da 72 gram olduğunu görürüz. Ve burada bana kütleleri, zaten çözünen maddelerin kütlelerini istemekte. Çözünen maddelerin kütleleri arkadaşlar 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1. Bunu sağlayan seçeneğimiz arkadaşlar B seçeneğidir deriz. Bir diğer sorumuza geldiğimizde sevgili gençler 13. sorumuz. 13. sorumuzda bakıyoruz şöyle. İstenenler nedir? Hemen şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım. Arkadaşlar aşağıda diyor 1 ve 2 numaralı kaplarda bulunan çözeltiler aynı ortamdadır. Şimdi bunlara baktığımız zaman bu çözeltilerimizin bizim aynı ortamda olduğu sevgili gençler belirtilmiş. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? 1. Birinci kaptaki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı daha yüksektir. Arkadaşlar çözeltiye bakarsanız %40'lık bir çözelti. Bu ne demektir? Çözünen madde miktarı fazla demektir. %20'ye göre. Şimdi çözünen madde miktarı fazla olan çözeltilerin sevgili gençler kaynama noktası daha yüksektir. Dolayısıyla birinci kaptaki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı daha yüksek olacaktır. Bir doğrudur. 2. İkinci kaptaki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı daha düşüktür. Elbette ki bir numara yüksekse iki numara düşük olacaktır. Doğrudur sevgili gençler. 3. Aynı dış basınçta her iki kaptaki çözeltinin de kaynamaya başlama sıcaklığı saf suyunkinden daha yüksektir. Sevgili gençler, çözünen madde miktarı ne yapacaktır? Saf suyun kaynama sıcaklığını artıracaktır. Ne kadar fazla madde çözünürse kaynama sıcaklığımız da o kadar yüksek olacaktır. Dolayısıyla her ikisindeki çözeltideki kaynamaya başlama sıcaklığı da saf sudan fazla olması gerekmektedir. 3 de doğrudur deriz ve seçeneğimiz E olur. Geldik 14. ve son sorumuza kimyadan. 14. sorumuzda şöyle bir şey var arkadaşlar. Temizlik maddeleri bize verilmiş. Temizlik maddelerine baktığımız zaman bunlarla ilgili bir sorumuz karşımızda. Bu tip sorular çok çıkmaktadır. Bunlara dikkat edelim gençler. Temizlik malzemeleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakıyoruz. 1. Sabun çözeltisi kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Arkadaşlar sabun nedir? Sabun baziktir. Baziktir. Dolayısıyla bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Doğrudur.
2. Yapılarındaki polar kısım hidrofil, apolar kısım hidrofobtur. Sevgili gençler, sabunda ne deriz? C17 H35 COONa deriz değil mi? Sodyum stearat. İşte sevgili gençler, şu kısım suyu sevmeyen hidrofob kısımdır. Hidrofob, ama şu kısım ise suyu seven hidrofil kısımdır. Dolayısıyla suyu sevmeyen hidrofob kısma apolar uç, suyu seven hidrofil uca da kısma da ne denir? Polar uç adı verilir sevgili gençler. Burada yapılarındaki polar kısım hidrofil, apolar kısım hidrofobdur demiş. Aynen gençler. Dediğimiz gibi C17H35 kısmı hidrofob kısımdır ve bu kısım apolar kısımdır. Polar kısım ise COONa dediğimiz arkadaşlar stearat, sodyum stearat kısmındaki bölümdür. Hidrofil olarak adlandırırız. 3. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit katısının seyreltilik sulu çözeltisidir. Evet sevgili gençler, çamaşır suyu sodyum hipoklorit katısı seyreltilir, sulandırılır, bir çözeltisi hazırlanır ve bu da çamaşır suyu olarak adlandırılır. Dolayısıyla üçüncü seçeneğimiz de doğrudur. Cevabımız Edirne, yani E seçeneği olacaktır sevgili gençler. Sevgili gençler, teşekkür ediyorum.